Tospik tospik uyanmış. Evet, bugün inanılmaz derecede güzel uyudu diyebilirim size. Saat 12'ye çeyrek var arkadaşlar. 12'ye çeyrek var ve Hakan şu anda yeni kalktı. Maşallah benim oğluma. Ne uyudun be, ne uyudun. Hemen suya. Of, abi son içine bir su koy gel benimle.
Gel Hakan, su dolduralım mı? Ha?
Ya da sen diğer biberonuna su koy gel. Ver şimdi bağırmasın. Ver. Ver sen diğerine koy gel anneciğim. Ay, herkese merhabalar, herkese günaydınlar demeden önce tabii ki de.
Ne iç, ne iç, bunda var, bunda var. Koydu oğlum, koydu.
Git ona koyacak bir şey. Tamam sen ver onu bana. Ver ver tamam.
Şimdi bunu iç.
Gel gel, nereye? İçi yanmış içi.
Bitirir.
Evet bitirir, bence de bitirir. Ay. Ay tekrardan arkadaşlar şöyle çevireyim kendime. Tekrardan hepsine merhabalar. Hepinize merhabalar. Hepinize günaydın.
Hepinize günaydın.
Günaydın değil, tünaydın. Çünkü öğlen oldu.
Tünaydın.
Saat 12'ye çeyrek var. Hakan kalkasıya kadar bari bir mutfağı halledeyim. Oturma odasını halledeyim dediydim ama yine bayağı bir de bitirdim canım. Oturma odasını falan hepsini bitirince insan rahatlanıyor. Onu oyun oynayacağı yere bitirdiğim zaman oyun oynarken diğer odaları rahatlıkla bitiriyorum. Mutfakta bir tek şey kaldı. Buzdolabı kaldı. Buzdolabını bir temizlemek istiyorum. Ama o da İsmail okula gitmeden önce. Şu anda benim kala kala 1,5 saatim kaldı. 1,5 saat içinde bütün evi komple bitirip buzdolabını da temizleyip öyle çıkmam lazım. Hadi sen onu at bakalım hadi çöpe. Koş anneciğim. Nerede Hakan'cığım? Mutfağa gitti. Bayağı uyudu ama bugün çok güzel uyudu. Ne oldu aşkım? Böceğim. Bitti mi su? Dur bakalım bir. Su bitti mi su? Ne?
Ola. Ola ola. Allah Allah.
Ben de bilmiyorum ne yapacak. Atacak şimdi onun içine. Lavabonun içine atacak şimdi. Ne oldu? Hakan. Hakan. Tospik. Gel buraya gel. Hadi gel. Hadi gel senin bir karnını doyurayım ben hadi. Bir 15-20 dakika şöyle bir oyalan. Ondan sonra karnını doyuruvereyim ben seni. Matkabı sabah kalktığımda şarja takmıştım. Çünkü Leyla'lara gittiğimizde küçük bir işimiz vardı. Onunla oturduğumuz katlanır sandalyelerin alt kısmından ne çıkmış herhalde, öyle bir şeyler diyordu da. Onları vidalarla tutturacağız. Bir gün matkabını getir de bunları takalım, hiç olmazsa da oynamaya başlamış dedi. Bir tanesi çıkmış ama biz hepsini sağlamlaştıracağız. Yapmışken hiç olmazsa hepsini yapalım ki. Çünkü hepsi çıkabilir sonuçta. Onu niye çıkardım aldım buradan? Buradan. Olmadı. Her şeyimiz var mı ona bakalım. Ucumuz da burada. Bakayım mı? Bu uçlar da tam da diğerlerinden de götürsem mi acaba derken düşürdüm. İsmail! Artık yavaş yavaş çıkacağız. Benim buzdolabı temizliği de kaldı. Nedense bugün bana gün yetmedi. Aslında çok fazla da bir iş yapmadım ama nedense işlerimi yetiştiremedim. İsmail okula gitme vakti geldiği için onu bıraktım. Onu daha geniş bir zamanda böyle çok acele etmeden, yani hızlı hızlı yani yetiştirmeden yapmak istedim. İsmail!
Gitme! Gitme!
İso!
Duymuyorlar beni, duymuyorlar. Hadi üstünü değiştir, az bir vaktimiz kaldı, çıkacağız. Okula vaktin kaldı ama. Sen çantana her şeyini hazırladın mı? Şey? Evet, incik boncuk. İncik boncuk, incik boncuk. Ay. Sen yine ne yapacağını bulmuşsun. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum Leyla.
Valla yoğurtlu patates yapayım desin yani ne zamandan beri yapmadım.
Yoğurtlu patates. Ben de mi yoğurtlu patates?
Ha?
Ben yoğurtlu patates yapmayacağım. Ben kabak ha bir şey patlıcanla şey almıştım bak.
Sen yoğurtlu kabuk patatesini nasıl yapıldığını biliyor musun ki?
Ben yoğurtlu patates salak mıyım lan? Nasıl yapıyor yoğurtlu patatesi? Yoğurtlu patatesi nasıl yapıldığını bileyim mi sen diyor ya.
Al sana fiş.
Şey, nasıl yapıyor yoğurtlu patatesi?
Yoğurtlu patatesi mi? Şey gibi yapıyorum.
Ne?
Yalancı mantı var ya. Şey yerine, makarna yerine patates koyuyorsun ama üzerine hasbir kavurup koyuyorsun. Bir de şey, hasbir hasbir.
Hasbir ne?
Şey, bir baharat çeşidi dolabı aç da bak. Sana şimdiki saat nasıl tarif edeyim? Ömrümü çürüttüm. Aşı.
Ömrünü mü çürüttüm? Ha, görüyorum ben onu baharatçılarda.
Hasbir işte.
Ne o, acı mı tatlı mı, nasıl o? Nasıl bir şey? Ekşi mi?
Ya acı tadı değil işte ya yoğurt tat veriyor şeylere. Yoğurtlu yemeklere. Onun yerine nane de kavurup dökebiliyorsun. Nane de kızartıp hasbir de. Orijinalinde hasbir koyuyorsun.
Kadının de çeşit çeşit şeyleri var. Yemek çeşitleri olduğu için. Ne diyeyim artık?
İçinde yeşil biberi de sevdiğimizden yeşil biber de koyayım ben. Anladın mı?
Sen patatesi kızartıyor musun?
Yok.
Nasıl yapıyorsun? Bir adam gibi bir tarif.
Haşlıyorum. Küp küp. Küp küp doğruyorum.
Tamam.
Haşlıyorum.
Haşlıyorsun.
Haşladıktan sonra nohudunu koyuyorum, yoğurdunu koyuyorum. Tabii patatesle birlikte yeşil biber de koyuyorum. Biz yeşil biber de seviyoruz içinde. Yeşil biber isteği bağlı. Koymak istersen koyarsın, koymak istemezsen koymazsın yeşil biberi.
Hı.
Ondan sonra şey yapıyorsun. O haşlandıktan sonra da yoğurdunu koyuyorsun, kaynatıyorsun. Nohuduyla beraber.
Evet.
Üzerine de pişince nane yerine hasbir kızartıp döküyorsun. Anladın? Anladın?
Anladım anladım.
Hı.
Anladığım kadarıyla anladım.
Ha.
Ya işte yani.
Yani.
Neyse ben şey yapayım. Badılcanı falan var, onları yapayım da. Patlıcan var, onları yapayım.
Kızım patlıcan almadım ben.
Ben aldım, iki tane aldım ben zaten.
Az.
Ha, senin kadar fazla almadığım için o yüzden iki tane aldım geçtim ben.
Hmm.
Patlıcan 20 lira olmuş kilosu.
<laughs>
Patlıcan bana baktı, ben patlıcana baktım, geri döndüm.
Patlıcan bana bak. Ben iki tane aldığım için çok şey olmadı ya. Sıkıntı yok. Dur şimdi dur. Kafam. Heh, söyle.
Hı, sen söyle.
Beyin.
Yapacak mısın şimdi?
Yapalım. Hakan uyuyorken bitirek aradan çıksın hayatım. Tutturamıyor ki annem ucunu. Bak böyle böyle. Dur bebeğim bir dur. Tamam. Hı. Çocuğa bak ya. Hah tamam. Taktım.
Hadi.
Takamıyorum diyor abi bak ya.
Gel bak buraya gel.
Gel yavrum, gel yavrum, gel, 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 gel. Gel. Gel, gel bak sana ne vereceğim ya. Gel sana çorba koyalım.
Ver kaseyi de ben koyayım çorbayı, ver.
Al şunu genişe koy da çabuk soğusun. Bak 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 ne varmış burada.
Ay. Oy, oy. Vallahi Leyla hemen 2 dakikada hazırladın ha yemeğini.
Al kepçe, al kepçe.
Ver kepçe, ver, ver, ver.
Al.
Ver.
Bak. Acıktın mı sen? Ha?
Hı.
Acıktın mı? Şşş. Acıktın mı? Ne yiyeceksin? Ha?
Heh.
Çorba içecek misin?
Şu biraz soğusun be. Tamam.
Hayır. Ana. Onlar kirli işte.
Oo. Şu soğusun şuraya koyalım da bir.
Gel.
Tencerenin kapağını kapatayım mı?
Sen kendine de koy.
Ben yemeyeceğim Leyla.
Niye?
Ay canım istemiyor hayatım.
Aa, ağzını kapatma. Kapatma kapatma, o şey kesilir.
Kapatmıyor mu? Sen neye bağırıyorsun, yapamıyorum.
Gel.
Şurayı toparlayayım ben de bir. Aklımdan şey olsun.
Gel, ne yapacaksın ha? Söyle. Ha?
Su mu? Al suyunu vereyim al.
Hadi gel.
Al su.
Susuklun mu? Al.
Evet. İnsanın memleketten akrabası gelmesi de böyle bir şey. Bakar mısın?
Hey ya.
Şuraya bak ya.
Arabası bu sefer bayağı bir boş gelmiş dedim.
Ne bereketlisi yavrum ya.
Herhalde en rahat gelişin budur senin dedim amcama.
Ha.
Kızı varlıktan beri diyor, şey diyor, boşaltarak geleyim diye geliyor. <laughs>
Kuru dolman geldi.
He. Kuru dolmayı öyle göndermiş.
Ay.
Ben istememiştim ya. Dolapta benim var.
Vay bamya.
O bamya kurusu falan.
Bamya kurusu falan da gelmiş galiba.
O bana gelmedi ya. Biz yemediğimiz için amcam gibi göndermiş annem. Bizimkiler yemiyor.
Aa, nar ekşilerimiz de gelmiş. Nar ekşilerine ben şeye getirdim.
Onlar ekşisi benim.
Bu ne?
Onlar ekşisi benim.
Bu da mı nar ekşisi?
O benimki.
Ha bu?
O da Meren'den sana geldi.
He. Bu ne Leyla? Leyla diye üstüne yazmışlar kız.
Onu da öyle yapıyorlar canım, bizimkiler bir sürü eşya geliyor kızım karışmasın diye.
Kızım maşallah ya vallahi billahi. Bizim bir öyle memleketlimiz yok lan.
O ne? O şey kadayıf. Antep kadayıfı.
Vay.
Buradakiler kalın oluyor ya, Antep'teki ince olur.
Evet.
Şey kadayıf yapmak için. Kadayıf almışlar.
Bravo.
Nihal'le İmam.
Evet, bir kadının var ya eşyalarını kurcalıyor. Aa bu fıstık.
Taze fıstık o zaten yaş dolaba atmışlar ya biraz bizim için.
Yaş. Vay.
Ha, buz erimiş.
Ne yapacağım şimdi bunu buzluğa mı atacağım, şeye mi koyacağım?
<clears throat> Yok ya, artık buzluktan çıktı, yenilir o. Çıkar da yiyek.
Yaş fıstık. Ne yiyecek gidecek gidecek lan gidecek.
İşte hayrıma ye. <laughs>
<laughs> Ayrılmaya diyor ya. Bak arkandakine bir dönüp baksana bir.
<laughs> Aç mı kaldın? Az önce bir kase çorba içti.
Çocuğum anan sana çorba içirmedi mi? Ha?
Kız içirdim kız. Aa, bir tabak çorba içti bitirdi ya.
İçti mi?
İçti bitti. Bir de içine ekmek doğradım ben onu.
Hı. Aman yesin çocuk. Bırak.
Yani yemek ye, bana ekmek ye. Leyla ne şanslı kadınsın.
Yani.
Bak bir de ne geldi ne. Bulguru geldi hanımın bulguru.
Bulgurum geldi.
Memleketten.
İnce bulgurla kalın bulgur karışık. Fıstığım geldi.
Fıstık geldi.
Fıstığımı ayrı koydunuz. Yeni fıstık geldi bana.
Yani şimdi fıstıkları değiştirek mi?
<laughs> Yok canım.
Benim fıstıklar bitti bebeğim.
Senin fıstıklar bitti mi? Benim zaten olan bu. Artık ben kimseye vermem vallahi.
Vermem vallahi, satmam yani diyorsan.
Ya Mustafa Hoca aslında 2 kilo istiyor da bilmiyorum, bakarım duruma. Çünkü bundan başka yoktur artık, bitti tamamı.
Bitti mi artık fıstık?
Gelecek. Tabii canım.
Memlekette de mi yok?
Canım en son benimkiler kalmıştı. Biliyorsun benimkilerin de bir kısmını satmışlardı. Ayırın dedim de benimkine. 8-9 kilo o şekilde ayırdılardı. Yani.
Hayır arkadaşlar söyledi kilosunu kaç aldın diye, ben kilosunu o zaman 75 liradan aldım ama bu maşallah borsası var gibi sürekli olarak artıyor bu.
Hı hı. Sen ama toptan fiyatını aldın. Benim fıstığım satıldığında 75'ten sattı.
Ha.
Hatta babamla konuştuk ya, 75'ten fıstığını satıyorum dedi.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Ha, biz toptan fiyat alıyoruz Leyla'dan.
Biliyor. Sen toptan fiyatını aldın canım.
Evet.
Toptancıya 75'ten benim fıstık satılmıştı. O 500 kilo satılmıştı. Onu da sen o fiyata verdim ben sana.
Hmm. Ay, bak bak arkadaş ne biliyor musun?
Sonradan da zam gelmişti de sen kız.
<laughs>
Sonradan aslında zam gelmişti.
Bana zam yapmadı. Arkadaş Antep fıstığı kraliçesi, görüyor musunuz? Bak. <laughs>
<laughs> Altı üstüne kadardı Allah aşkına.
500 kilo 500 kilo az bir şey mi?
Bak 10 kilosunu da ayırttırdım yani kendime.
10 kilosunu da kendisi yiyecek arkadaşım. Bak şöyle ayırttırdı. Sana bundan sonra buna diyeceğim ki fıstık kraliçesi Leyla diyeceğim artık bundan sonra.
Yok kız, benimkini babam veriyor. <laughs> Yemem. Yok ya, yemem ayrı veriyorlar. <laughs>
Annem Leyla sana.
Bademimi, fıstığımı, cevizimi ayrı veriyorlar biliyorsun.
Ama Leyla'larda ince kabuklu badem de var. O da çok güzel. Gel.
İnce kabuklu badem çok çıkmıyor. Olanını da zaten Gülcan alıyor.
Çok çıkmıyor.
Kimseye verdirtmiyor.
Evet. Ne kadar çıkarsa 3 çuval 4 çuval Gülcan alıyor onlar ama.
Gülcan alıyor. Bu yıl zaten şeydi, 15 kilo falan anca geldiydi.
Fazla çıkmadı dedim bu yıl. Hmm.
Onu da zaten 10 kilosunu Gülcan aldı.
Hepsini Gülcan aldı.
Elif'le Meyrem teyze de şey yaptı ya.
Ha, 5'er kilo.
Bayağı bir zorladı.
Hmm.
Öyle olunca mecburen 3 kilo Meyrem teyzeye, 2 kilo da Elif'e verdim de.
Aa, onları bilmiyorum. Bana haber vermedi.
Ama Antalya'da canım, Antalya'da ince kabuklu tüketilmez.
Bana ince kabuklu yok. Niye?
Nemden dolayı. İnce kabuklu elinle kırıyorsun ya direkt.
Hmm. Evet.
Çabuk kurtlanıyor.
O yüzden de kalın kabuklu alacaksın. Kalın kabukluyu zaten ceviz kıracağından da kırıyorsun bizimkini.
Ama ince kabuklu şey farklı. <clears throat> Tadı da farklı.
Ya tadı farklı olabilir ama kalın kabukluyu da sen rahat bir şekilde kırıyorsun. Çilemdeki bir badem gibi değil bizim badem biliyorsun.
Hayır.
Fıstık makasıyla da hemen çıt çıt kırabiliyorsun.
Hayır, ona bakarsan şimdi bana verdiğin fıstık kabuklu fıstık, o güzel tadı var ama yaş fıstığın tadı daha bir farklı ve de daha güzel.
Hı hı. İşte tabii canım. Yaş fıstık daha farklı.
Hepsinin tadı farklı hayatım.
Yaşından Meralgil biliyorsun getirtiyorlar.
Ya, buzlukta tutuyorlar ya.
10-15 kilo getirtiyor, paketliyor Meral. Ondan sonra şeye koyuyorlar, buzluğa koyuyorlar, az az çıkartıyorlar.
Buzluğa. Öyle.
Onlar da kuruyu almıyorlar. Her yıl 10-15 kilo yaş fıstık. Ben Antep'ten gelirken yaş fıstık getirtiyor.
Neyse önümüzdeki sene sen Antep'e giderken yazın biz bir liste yapak. Baharattır, maharattır. Çünkü hanım ne istedim de ben sen ha şey şu kullandığım baharatın ismi neydi kız?
O hasbir kızım sen sumak da istedin benden şey sarma içi hazırlatmak.
Ha, sumak istemedim. Evde sumak var mı dedim. Yok deyince niye istetmedik sana memleketten dedim. Seneye giderken işte memlekete bir liste yapalım ne isteyeceksin.
Hı hı. Vallahi canım ben yazdan yaz alıp geliyorum biliyorsun.
Tamam işte sen alıp geldiğin zaman liste yapacağız diyoruz biz sana.
Yani senin oğlun acıkmış.
Benim oğlum acıkmış. 2 dakika odaya gittim sadece. Fıstıkları devirmişler. Acaba kim devirdi?
Kim devirdi?
Kim devirdi? Asil Bey devirmiş. Asil Bey. Asil Bey'in tezgah çıkması yasak. Biz tezgahta çıkacağı zaman kızıyoruz. Hayır diyoruz. Ondan sonra indiriyoruz. Ama ben içerideydim. İsmail oturma odasında olduğu zaman tabii ki de çıkmış. Arıyor musun?
Hı hı.
Normalden ara anneciğim.
Tamam.
Telefonun ekranı gitti yani. Telefonun ekranı gitmedi de siyah bir görüntü var. Açılmıyor, kapanmıyor. Ne olduğu da belli değil. Ona bakıyordum. İsmail dedim ki beni ara da telefonum açık mı kapalı mı da o da belli olsun. Bu da annesini arayacak ama. Aç bakayım hoparlörümüzü. Ah parmağım çok kötü sıkıştı bugün. Hiçbir şeyde ses yok. Asil. Hayır.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aa, telefonum kapalı gözüküyor. Ama neden? Telefonum şarjı vardı. Neden kapalı gözüküyor? Bu telefon 5. kattan düştükten sonra randıman tutmadı, Hakan düştü. Sinirini Asil'den mi çıkartıyorsun? Gel buraya gel. Allah'ım telefon kapalı gözüküyor ya. Ne diyordum, bu telefon 5. kattan aşağı düştükten sonra böyle düzen tutturmadı, randıman tutmadı. Ama telefonumu seviyorum. Bu telefondan da başka telefona geçmek de istemiyorum. Dur bakayım bir şarj olsun. Alıştığım için herhalde her şeyin, yani nereye nasıl girip çıkacağını her şeyi tamamen öğrendiğim için yeni bir telefona geçme gibi bir hiç düşüncem de yok ama şarj da yok şu anda. Ya az önce 2 dakika önce baktım şarjı fulldü.
Ay, telefon cihazı benim. 1-2 dakika dursun bakalım böyle de bir. O sen ne oldu annem? Yatacak mısın sen? Senin uyku mu geldi bugün? Erken mi uyuyacaksın? Asilim. Oğlum çıkma sen de ya. Tezgaha çıkılır mı hiç? Hakan'a bir şey söylüyorsun. Asilcime de bir şey söylüyorsun. Değil mi annem? Nereye gitti abi? İsmail nereye gitti İsmail? Haydi. Haydi ne haydi? Gitme. Bak. Bak bak bak. Buraya. Gel senin üstünü değiştireyim. Gel bir elini yüzünü yıkayayım da üstünü değiştireyim hadi. Artık var ya kilit dayanmıyor ya. Açtı açtı. Yine açtı. Çek. Çek. Hayır. Hayır. Hakan kaç. Hayır. Hayır. İsmail elini tut şunu. Çek şunu. Allah'ım kilit dayanmıyor çocuğa ya. Lab lub lab lub lab lub yok. Parmakları hafif. Bana bak bana.
Hı?
Hı? Bana bak.
<laughs> Açamayacak şimdi.
Açar. Onu şey yaptım çektim açabiliyor rahat bir şekilde o var ya o.
Açabiliyor mu?
O çok fena. Al. İsmail yatma. Ya yatma annem çektiğini biliyorsun ya. Bırak. Bırak. Eşek. Eşek. Bak.
<laughs> Asil arayacak şimdi.
Oo.
Ya kapatmaya çalış.
Hayır, sesini açmaya çalışıyor. Kapatmaya çalışır mı hiç? Sesini açacak beyefendi. Bak şimdi.
İndireyim mi?
Hı. Kapandı kapandı, ne yapacaksın? Kapandı artık, hadi bitti. Televizyon işi bitti. Ha, bas. Oraya basarsan açılır. Dokunmatik ya annem.
<laughs> Oraya.
Asil. Oh, hamaktan sonra çadır da senin yerin oldu.
<laughs> Ne oldu biliyor musun? Buradaydı ya, buraya geldi burası. Böyle gitti. Tam dokunacakken buraya geldi.
İn aşağıya. İn anneciğim hadi aşkım. Nereye? Oo. 2 saniye durmuyor yerinden ya. Gel annem gel sana git. Git o ışıkları kapat da gelsen. Geri gitsin, geriye gelsin o.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne oldu? Kapattı abi ışıkları. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Asıl mutfağa gitti anneciğim. C, sana C. Gel anne gel. Gel. Gel sen nereye gidiyorsun acaba? İsmail sen gitme onun peşinden, sen gel. Aslı getir. Ha, hadi git annem, ne oldu karanlıkta gidemiyor. Getir Aslı sen içeri. Getir anneciğim. Hadi bay bay.
Hadi gidelim biz.
Bay bay. Kapatıyoruz hadi kapıyı. Dur bir de ben de şöyle bir yerleşeyim hep beraber. Ne yapalım artık İsmail?
Açalım.
Yavaş yavaş sizlerden izninizi isteyelim biz. Evet arkadaşlar, bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah.
Like atıp abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.